Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir annemin küçüklüğünden beri mısır patlatıyoruz.
Merhabalar arkadaşlar. Şimdi Defne Derin mısır patlatma makinesinde mısır patlatacak ve size tarif verecek. Bu mısır patlatma makinesi benim çocukluğumdan kalma, küçükken en sevdiğim şeydi. Şu an annemin evindeyiz ve Defne anneannesinin evinde mısır patlatacak, sizlere de tarif verecek. Hadi bakalım Defne, nasıl yapıyoruz anlat bakalım arkadaşlarına.
Arkadaşlar bu hem kapayı hem bunun buraya koyma şeyi.
Tamam, ölçü kabı. Koy anneciğim mısırı ölçü kabının içine. Ben açtım senin için. <laughs> Tabii arkadaşlar siz direkt içine de dökebilirsiniz. Yeter.
Bu ölçü kabı hem böyle kapatıyorsun hem içine mısır koyuyorsun ve böyle.
Tamam. Mısırımızı bir göster anneciğim. Evet, ölçü kabımıza bu kadar mısır almamız yeter arkadaşlar. Biraz önce Defne çok döktüğü için ben birazını aldım, içinde yardımcı oldum. Hadi Defneciğim dök içine. Evet, o kalan kaptakileri de içine dök. Tamam, şimdi anlat bakalım nasıl yapıyoruz?
Önce bunu böyle kapatıyoruz.
Evet.
Sonra açıyoruz. Şimdi açıyoruz.
Evet, heyecanla bekliyoruz. Çalışmaya başladı. Bu benim de küçükken en sevdiğim etkinlikti. Yani mısır yemek istemesem bile patlatmak isterdim. Çok seviyordum. Küçüklüğümden beri duruyor ve hala hiç arıza yapmadı. Gerçekten sapasağlam makina.
Patlıyor biraz.
Heyecanlı mısın Defne?
Çok heyecanlıyım.
Birazdan patır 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 yapacak.
Evet. Patlıyor, patlıyor, çok güzel patlıyor. Patlıyor, patlıyor, çok güzel patlıyor.
Patlamaya başlıyor. Bitti sanırım Defne. Hepsi patladı arkadaşlar. Kapat anneciğim, mısırını yere koy.
Arkadaşlar bu kadar. Bak nasıl patladı, çok güzeldi.
Evet arkadaşlar bakın. Minnacık mısırdan böyle bir de hiç mısır kalmıyor. O kadar güzel patlatıyor ki hiç kalmıyor içinde, baksanıza. İstersen şimdi tuz isteyenler tuz koyabilir. Defne sen içine neden tuz ve yağ koymadın peki? Onu söylemeyi unuttun.
Güzel.
Evet arkadaşlar, Defne böyle sade yiyor. O yüzden biz sade yaptık.
Çok lezzetli.
Nasıl annem, çıtır çıtır değil mi? Bir de ben yiyeyim.
Eline sağlık Defnoş.
Afiyet olsun anneciğim. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz çok hoşça kalın unutmayın. Ama isterseniz bana da her tarifleri atın ve yazın. Tarif istiyorsanız bana yorumlar yazın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Defne bugün bize mısır patlattı.
Bay bay bir tane de ben afiyetle şimdi yiyeceğim. Bay bay, görüşürüz.
Bay bay.
Sizi çok seviyorum.